Kötü haberlerim var. Çok çok üzgünüm. Gerçekten bu videoları yapmaktan nefret ediyorum. Ama ayı piyasası işaretleri olduğunda bunları konuşmamız gerekiyor. Ayı piyasası işaretleri olduğunu söylememiz gerekiyor. Ve bundan nefret ediyorum. Çünkü hepimiz Bitcoin'i seviyoruz. Hepimiz Bitcoin'in milyonlarca dolara çıkmasını istiyoruz. Ve gerçek şu ki bunu başaracağız. Bitcoin her açıdan ve her şekilde altından daha iyidir. Altınla işlem yapamazsınız. Küçük miktarlarda dolar karşılığı altın satın alamazsınız. Satın almak için sıraya girdiğiniz altının %100 saf olduğunu doğrulayamazsınız. Ve altınınızı yanınızda hiçbir yere götüremezsiniz. Ve eğer hükümetler gerçekten altınınızı elinizden almak isterse bunu yapabilirler. Yani biliyoruz ki Bitcoin her açıdan ve her şekilde altından daha iyi. Sadece toplum bunu henüz anlamadı ve bunu anladıklarında büyük bir dönüşüm olacak. Yani Bitcoin'in piyasa değeri açısından varlık olarak altından daha değerli hale geldiği devasa bir dönüşüm yaşanacak. Şu anda bu noktaya gelmek için yaklaşık 13 ila 14 katlık bir fark var. Yani Bitcoin'de hala büyük bir fırsat var ve hala milyonlarca dolara ulaşacağına inanıyorum ama bunun biraz zaman alacağını düşünüyorum. Ama kısa vadede, sadece kısa vadeye odaklanırsak paylaşmamız ve bugünkü videoda tartışmamız gereken pek de iyi olmayan bazı haberler var. Eğer bunu öğrenmek istiyorsanız sonuna kadar izlediğinizden emin olun. Ayrıca CM boşluk grafiklerimiz de var. SM boşluğunu doldurduk. Bu iyi bir şey. Bu güzel. Yani burada yin ve yang arasında küçük bir denge var. Dünkü videoda altın bir düzeltme yaşadığı için bu yükselişi gördüğümüzde GME boşluğunu doldurmuş olduk. Altın düzeltme yaşarken Bitcoin'de bir yükseliş gördük. Çok heyecanlanmamanız gerektiğinden ve ÇM boşluğunun kapanmadığından bahsetmiştim. Her ne kadar çok yaklaşmış olsak da bu ŞM boşluğunun kapandığı anlamına gelmiyor. Onu düzgün bir şekilde kapatmanız gerekiyor. Hatta CryptoKitties Telegram grubunda dün gece bu yükseliş yaşanırken şu anda bu Bitcoin yükselişi için çok heyecanlı değilim, yakında güncelleme gelecek diye belirttim. Sonra güncellemeyi kaydettim. SM boşluğunun kapanması çok muhtemel dedim ve SM boşluğunu aşağı yönde kapattık. Peki kısa vadede ve makroda Bitcoin için sırada ne var? Bunlar tartışma konuları olacak. Arkadaşlar sonunda hastaneden çıktım. Bu harika bir şey. 6 günün ardından sonunda çıktım. Kendimi çok daha iyi hissediyorum ve yarın ofiste olacağım. Orayı özlemişim.
Bu yüzden hepinize beğenileriniz ve desteğiniz için çok teşekkür ederim.
Gerçekten bu muazzam bir şeydi. İnanılmaz bir destek aldım. Gerçekten, gerçekten çok minnettarım. Evet, hadi başlayalım. Bence şöyle yapabiliriz. Kötü haberle başlayıp sonra GME boşluğuna ve diğer her şeye geçebiliriz. Kötü haber şu ki şu anda bir çift tepe oluşturuyoruz.
Bu yılın Aralık, Ocak aylarında gerçekleşen bir çift tepenin tekrarı. Yani bu yılın başı, geçen yılın sonu gibi ve bu aynı zamanda 2024 Mart ayında yaşadığımız çift tepenin de bir tekrarı. Bunu üçüncü kez yapıyor. Her seferinde Bitcoin bu çift tepeyi oluşturduğunda, boğa ve ayı piyasası destek bandının altına indiğinde 54 basit hareketli ortalamaya kadar düşüyorsun. Bu kadar basit, değil mi? Gerçekten bu kadar basit ve 54 basit hareketli ortalama sana bir sıçrama sağlar. Yani bana göre kendi işlemlerimde eğer bir haftadan fazla bir süre için düşersek daha fazla Bitcoin alacağım. Eğer siz de işlem yapmak isterseniz açıklamadaki ilk linkten kaydolup %20 depozito bonusu alabilirsiniz. 100,2 bin dolardan daha fazla Bitcoin almak için bir limit emri verdim. Bu benim son DCA düzenli alım Bitcoin long pozisyonum olacak. Yani 77 bin dolardan beri birlikte Bitcoin alıyoruz ve 100 bin dolar benim son DCA noktam olacak. Çünkü eğer 100 bin dolar seviyesini kaybederseniz ayı piyasasını onaylamış olursunuz. Bunun olacağını sanmıyorum. Bence o seviyeye ineceğiz ve ardından bir sıçrama göreceğiz. Ne kadar büyük bir sıçrama göreceğiz henüz emin değilim. Bence bir sıçrama göreceğiz ve bu iki gösterge ne zaman kesişirse bu ayı piyasasının başlangıcını işaretleyecek. Ama yine de 100 bin doların bu tekrarlayan desen nedeniyle iyi bir alım fırsatı olduğuna inanıyorum. Bu yüzden 100 bin dolardan limit emirle Bitcoin alacağım ve kötü haber şu ki muhtemelen 100 bin dolara kadar düşeceğiz. Yani kötü haber bu ve kısa vadeye bakarsak SM boşluğu artık kapandı. Bu iyi ama zayıf görünüyoruz. Maalesef burada zayıf görünüyoruz. Günlük zaman dilimine geçersem yükselen genişleyen kama olarak bilinen bir formasyon var. Ya da buna yükselen ya da alçalan genişleyen kama da denir ya da megafon formasyonu olarak bilinir ve şu şekilde görselleştirilebilir. Yani bu megafon formasyonu bu oluşturulan megafon formasyonuna oldukça benziyor. Biliyorum biraz rastgele görünebilir ama biliyorsunuz farklı varlıklar arasında fraktallar oluşabiliyor. Yani burada gördüğünüz grafik soya fasulyesi grafiği ve soya fasulyesi yükseliş fiyat hareketinden bir megafon formasyonu oluşturdu. Ardından hareketli ortalamalardan gelen önemli bir seviyede reddedildi. Daha yükseğe çıkılamadığı için zayıflık devam etti. Bunun sonucunda soya fasulyesi fiyat hareketinde ani bir düşüş yaşadı. Bunu Bitcoin ile karşılaştırdığınızda satış bölgesinde reddedildiniz ve bu direnç boğa ve ayı piyasası destek bandından geldi. Açıkça görebilirsiniz ki biliyorsunuz bu grafik soya fasulyesi grafiğine oldukça benziyor. Bu iyi değil. Bu zayıflık gösteriyor. Ve Bitcoin ile soya fasulyesi arasındaki fraktal fiyatın 100 bin dolara ineceğini düşünmemin bir başka nedeni. Yani iyi değil, değil mi? Kısa vadede iyi değil. Makroda hala yükseliş var. Size vermek istediğim, Bitcoin için paylaşmak istediğim güncellemeler bunlar. Ve Telegram topluluğunda çok fazla soru vardı.
Neden CME boşluğu her zaman kapanıyor? Bu nasıl işliyor? Ve size kısaca bir açıklama yapmak istedim. Yani temelde CME vadeli işlemler grafiği, yani CME vadeli işlemleri, bunu bir türev sözleşmesi gibi düşünün. Bu spot değil, spot Bitcoin almıyorsunuz. Yani bu bir vadeli işlem sözleşmesi ve bazen Bitcoin'in spot fiyatından bir sapma olabiliyor. CME, CF Benchmark Bitcoin referans oranlarını takip eder. Bunlar CME vadeli işlemlerinin takip ettiği referans oranlardır. Yani hafta sonu fiyat dalgalanması olduğunda ve CME açık olmadığında açılır, açılmaz. Örneğin referans fiyat oranına geri döner. Ama tabii ki orada bir fiyat hareketi oldu ve şimdi biraz arbitraj var. Ve bu arbitraj olduğu ve fiyat farkı oluştuğu için piyasa yapıcılar alım satım yaparak seni tekrar piyasa dengesine, spot fiyat hareketine geri getirmeye ve düşük likiditenin olduğu yerdeki boşluğu doldurmaya çalışır. Bu birincisi. İkincisi ise bu durum adeta kendi kendini gerçekleştiren bir kehanete dönüştü. Çünkü biliyoruz ki bu boşluklar %90 ila %95 oranında kapanıyor ve insanlar o boşluklara alış limit emirleri koyuyor. Ve belirli bir fiyat aralığına likidite koyduğunuzda o likidite toplanır. Yani bu noktada bu kendi kendini gerçekleştiren bir kehanet ve aynı zamanda piyasa dengesini bulmak için de yapılıyor. İşte bu yüzden CME boşlukları kapanıyor. Ama yine de izlediğiniz için teşekkür ederim. Bugünkü videomuz burada bitiyor. Kötü haberleri getirdiğim için üzgünüm ama gerçekçi olursak gerçekten o kadar kötü mü? Aslında o kadar da kötü değil. Sadece kendinizi akıllıca konumlandırmalısınız. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Yarınki güncelleme videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın, görüşmek üzere.